Merhabalar, selamlar, sevgiler. Saat kapağı nasıl açılır? Ee, şimdi ona bakacağız. Genelde üç çeşit kapağımız vardır. Biri şöyle gördüğünüz gibi üstünde mevcut vidaları olan. Birisi kendinden vidalı, kendi ekseninde dönerek açılıyor. Bir tanesi de geçme kapak dediğimiz bu şekildedir. Aslında hepsini açmak kolay. Yalnız işte malzeme burada sorun. Dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Uygun malzemeyi kullanmak en önemlilerinden bir tanesi. Vidalı kapaklarda açarken mümkün olduğu kadar vidanın ya da tornavidanın vidaya oturmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi uygun aletlerle yerinden çıkartması gayet kolay. Makineye bu şekilde ulaşabiliyoruz. Takarken dikkat etmemiz gereken bir iki husus var. Onları da göstereyim. Vidalı kapaklarda ya da diğer kapaklarda olursa olsun. Saatin kadranı yukarıya bakıyor. Saatteki kapaktaki logo da yukarıya bakacak. Yerine tam oturtuyoruz. Çünkü bu su geçirgenliği için çok önemli. Contayı yerinden kaldırmadık zaten, herhangi bir sıkıntı olmadı. Plastik kasalı saatlerin vidalarını sıkarken şuna dikkat etmemiz lazım. Aşırı sıktığınızda vida yuvasını yalamayabilirsiniz. Bu da çok büyük sıkıntıya yol açar. Tamiri vardır, çözümü vardır. Ama dikkatli olursanız ne tamirle ne başka bir şeyle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Aşırı sıkıştırmıyoruz. Metal kasalı saatlerin vidalarını açarken ya da kapatırken de şuna dikkat etmemiz lazım. Kasa sağlam, vida ona göre biraz daha zayıf yapıdadır. Sıkıştırırken vida başını kopartabilirsiniz ki vidanın içi de yuvanın içine kalır. Bu daha büyük bir sıkıntıya yol açar. İkinci modelimiz kendinden vidalı olan kapağımız. Ne yapıyoruz? Şu tarz bir aletimiz var. Ben bunları nereden alabileceğiniz dair linkleri de bırakacağım. Gayet uygun fiyatlardadır. Bu bunun profesyoneli. Buna pek ihtiyacınız olacağını sanmıyorum. Ama daha sağlamdır, kaydırmaz, kapağa zarar vermezsiniz. Hatta şöyle bir topumuz var. Bu bile bazen kapak açabilmektedir. Kaymaz bir yapısı var bunun. Kapağı bastırıp çevirdiğiniz zaman döndürür. Ben önce bununla deneyeceğim. Yuvaya oturtuyoruz. Ötekinde yani şu ve şu yuvaları oturtuyoruz. Yukarıdan bastırıp çeviriyoruz. Gördüğünüz gayet kolay açıldı.
Bir de yapılı kapağımız da böyle. Yerine takarken de dikkat etmemiz gereken husus contayı ezmemek. Yerine bırakıyoruz. Sonra oturmasını sağlıyoruz. Bu ses duyduktan sonra herhangi bir sıkıntımız yok. Genelde saatlerimizde böyle bir kapak olur. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama bu saatlerin kurma kolunu kendinize doğru çevirirseniz sağ üst köşesinde aşağı yukarı ikiye doğru bakan yerde ufak bir çentik göreceksiniz şurada. Yapmamız gereken keskin olmayan bir saatçi çakısı bunun için idealdir. Şu araya bastırıp şu şekilde kapağı çıkarttırmak. Bu kadar basit. Kapatırken de yine çerçevesini yerine koyuyoruz. Kapağı üstüne yerleştiriyoruz. Sonrasında bastırıyoruz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir işinize yarar. Bundan sonraki videolarda da pil nasıl değişir o konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Elimizden geldiği kadar kendimiz işimizi kendimiz görelim. Kalın sağlıcakla.